İşe çocuğunuzun mükemmel bir varlık olmadığını kabul etmekle başlayın. Hani o ilk doğduğu andaki masumiyet ya da zaman zaman sergilediği o melek gibi haller var ya.
Evet, hep öyle kalsın istiyoruz.
İstiyoruz ama öyle kalmıyor. Onun da kusurları var, eksikleri var, zorlayıcı yanları var ve olacak. Bunu kabul etmek lazım.
Peki bu kabullenme neden bu kadar kritik?
Çünkü kaynak, gerçekçi olmayan beklentilerin kaçınılmaz olarak hayal kırıklığına ve ilişkide gerginliğe yol açacağını söylüyor. Yani çocuğunuzun her istediğinizi harfiyen yapmayacağını, sizin kafanızdaki o ideal kalıba birebir uymayacağını baştan kabul etmek gerekiyor. O siz değilsiniz, sizin bir kopyanız değil, kendi başına bir birey.
Hatta kaynak daha da ileri gidiyor galiba, değil mi? Bazen sizi çileden çıkaracağını, sabrınızı sonuna kadar zorlayacağını, sizi resmen test edeceğini söylüyor.
Aynen.
Ve belki de en can alıcı nokta, amaçlarına ulaşmak için sizi kullanabileceğini bile belirtiyor.